I Q'su iki yüz yirmi olarak tahmin edilen bir deha ve dahiler kitabına göre insanlık tarihindeki en üretken insan Leonardo Da Vinci. Leonardo di Ser Piero da Vinci, on beş Nisan bin dört yüz elli iki tarihinde Floransa'nın Vinci köyünde zeytin ağaçlarının arasındaki küçük bir evde dünyaya geldi. Babası Piero Frosino genç bir noter, annesi Caterina ise Orta Doğu'dan gelmiş dillere destan güzellikteki bir köleydi. Annesinin başkasıyla evlendirilmesinden sonra dedesiyle yaşamaya başladı. Okuldaki başarısına rağmen ailesi tarafından asla benimsenmedi. on dört yaşındayken dedesi ölünce babasıyla Floransa'ya taşındı. Ailevi durumu nedeniyle üniversiteye kabul edilmeyen genç Leonardo, babasının ricasıyla ünlü sanatçı Andrea del Verrocchio'nun çıraklığına kabul edildi. Ciddi bir resim eğitimiyle burada tanışan Leonardo'nun fırçasından çıkan ilk eserler küçük karikatürlerdi. Uzun yıllar resim çalışmalarına devam eden genç ressam, insan anatomisini daha iyi tanıyabilmek için kadavralar üzerinde çalıştı. Floransa Dükü Lorenzo Medici tarafından Sistine Şapeli'nin süslenmesi görevine seçilmeyen sanatçı bu duruma öfkelendi ve Floransa'yı terk ederek Milano'ya taşındı. Milano'ya ayak bastığında otuz yaşında olan Leonardo, Milano Dükü Ludovico Sforza'nın dikkatini çekmesi gerektiğini biliyordu. Bu amaçla Aziz Maria Kilisesi'nin duvarına yaptığı son akşam yemeği freskiyle Dük'ün dikkatini çekmekle kalmayıp Papa'nın da sonsuz saygısını kazandı. Baş mühendislik görevine getirilmesiyle sıkı bir çalışma dönemine girdi. Bronzdan heykeller yapan, helikoptere benzeyen araçlar tasarlayan, makası icat eden ve su altı ekipmanları çizen bilim insanı tüm İtalya tarafından tanındı. Milano bin dört yüz doksan dokuz yılında Fransızların eline geçince Da Vinci Osmanlı Padişahı ikinci Beyazıt'a bir mektup yazarak kendisinin himayesinde çalışmak istediğini belirtti. Ancak teklifi kibarca reddedildi. Bir süre İtalya'yı gezen sanatçı pek çok aristokrattan iş almasına rağmen çoğunu yarım bıraktı. Floransa'ya geri dönen Da Vinci'nin kapısı Francisco Gioconda adında karısının tablosunun yapılmasını isteyen Fransız bir tüccar tarafından çalındı. Sanatçı Lisa Gherardini'nin Mona Lisa ismiyle tanınan tablosuna bin beş yüz üçte başladı. Dört yılda bitirilen tablodaki benzersiz ufuk noktası, kusursuz perspektif ve Lisa Gherardini'nin yüzündeki hüzünle mutluluğu aynı anda yansıtan zarif gülümsemenin sırrı hiçbir zaman keşfedilemedi.
Ancak ne var ki Mona Lisa Fransız tüccar tarafından beğenilmedi. Leonardo da Vinci de tabloyu on üç kilo altın karşılığında Fransa Kralı birinci. François'ya sattı. Leonardo da Vinci'nin en büyük rakibi Michelangelo'ydu. İki sanatçıya kent konseyi odasının karşılıklı iki duvarına savaş tasvirleri yapılması görevi verildi. Savaşların savaşı denilen bu mücadeleyi Michelangelo kazanırken Da Vinci de Fransa'ya yerleşti. Leonardo da Vinci ömrünün son yıllarında çıraklarını yetiştirmekle uğraştı. Önce felç geçiren, sonra da durumu ağırlaşan büyük sanatçı iki Mayıs bin beş yüz on dokuz tarihinde ruh bedenden ayrılırken çok ağırdan alıyor satırlarını yazdıktan sonra hayatını kaybetti. Naaşı Aziz Florentin Kilisesi'ne defnedilen sanatçının geride bıraktıkları bugün bile hala tartışılmaya devam ediyor.